Wow! Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Dayıcım sinyal vermeden dönüyorsun. Yani abla sıkıntılı işler yapıyorsun. Sağa sola atlıyorsun. Olmuyor böyle. Wow! <laughs> Ama var ya lastik de böyle tam yan gitmelik olmuş, yan yan. Artık lastiğin zamanı geldi geçti bile ama böyle biniyoruz. Kış ayında yani lastiği taktıralı daha 3-4 ay olmadı. Ama masraf üstüne masraf maalesef. Ha, bakımını daha yaptırmadık motorun. Yani malzemeler falan her şey hazır. Bujiler, hava filtresi, yağ filtresi. Ama bakımı daha yapılmadı. Biraz daha aksadı arkadaşlar. Geç olsun güç olmasın. Temiz bir şekilde olmasını istiyorum. Bekliyoruz. Biraz daha binebiliriz ama çok fazla sıkmamak şartıyla. Normal gidelim diyoruz. Gidemiyoruz ki. Elimizde olan bir şey değil. Yani böyle <laughs> brrr, üstüne binince değişiyor. Kontağı kapattığın anda sıradan hayat başlar. <laughs> Yanarsın kral. Şurası çok güzel ya. Böyle yerleri çok seviyorum. Harika oluyor. Arkadaşımız orada bekliyor. Bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra Kemer tarafına gideceğiz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Haydi bakalım gidiyoruz. Gönlünüzün mavisi yollarda. Kameramız açık. Amcalar her yerdeler amcalar. Yanarsın. Kral. Her yerdeler kral. Wow.
Normal seyrinde gidiyoruz diyor. Arkadaşlar Kemer tarafına gidiyoruz. Güzel çekimler yapacağız. Fotoğraf çekimleri, daha sonra video çekimlerini yapacağız. Yanlaya yanlaya bir hal ettin lan bizi. Bu aralar yanlamayı seviyoruz. Teker de yanlıyoruz baba. Fenasal baba, fenasal. Wow. Işık yanmaz şimdi. Eldivenimiz de yırtılmış. Ama büyük mazisi var. O yüzden giyiyorum. İstediği kadar da yırtılsın, bir dikiş atarız. Fenasal baba. Baba yaga. Wow! Nasıl da yan yan oluyor? Nasıl anlatamam. Lan yemek yedik, nefes alamıyoruz. Zaten nefes darlığı var arkadaşlar. Ha şu konuyu da ele alacağım. Unutuyorum bazı şeyleri. Nefes darlığı olduğu için ben de mikrofon da yakın bayağı bir. Yani nefes alışverişim bazen böyle yükseliyor. Daralıyorum arkadaşlar. Birçok kişi bunu fark etmiş. Yani burnumda eğrilik var. Nefes alamıyorum. Almakta güçlük çekiyorum. Bunun için burun ameliyatı oldum. Yalnız ameliyat başarılı geçmediği için aynı şeyleri tekrarladı maalesef.
Yani sağlık her şeyden önde geliyorum. Tekrardan bir ameliyat olacağız ama burun ameliyatı cidden zorlu bir ameliyat. Rabbim yani Allah kolaylık versin. Cidden zorlayıcı bir ameliyat. Yani özellikle burnu estetik yapma gibi bir niyetim yok. Ama içindeki eğriliği düzeltiyorlar, tampon falan koyuyorlar. Bayağı bir nefes almakta güçlük çekiyorum. Askerde olmuştum ben ameliyatımı. Yalnız dediğim gibi başarılı geçmedi. Yani düzgün bir şekilde yapılmadı. O yüzden özelde falan da yapmak en iyisi. Bakalım. Ona da bir çözüm bulacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yapıştır baba. Çekil lan çekil. Aa, Mercedes her zamanki gibi yanıyor. <laughs> Yanıyor baba, yanıyor. Şaşmaz baba. Seversen kral. Buralar alev alev. Ulan! <laughs> Havada sallıyoruz baba. Rüzgar var. Sallana sallana. <laughs> Tekerde dans. Bak güzel oldu, tekerde dans.
Ses dinleteceğim mi abi?
Dinletiriz, sıkıntı yok. Her türlü.
Tuş vereyim mi?
Sana zahmet. Sese kulak ver. Vallahi harbiden mi? Yok artık. Benzin falan mı yok?
Eyvallah.
Kayıtta mısın?
Evet. <laughs> Nasılsın?
Seviyorum seni.
Eyvallah cansın.
Allah vallahi tekerine tak.
Amin amin cümlemizi.
Çok iyisin ya.
Sen de. <laughs> Harikasın. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Ses nasıl, iyi mi? Tamam o zaman problem yok. Bana biraz kısık geliyor ama benim sesim iyi geliyorsa anlamadım. Tamam, okey. Alo. Tamam. Virajda mı alacaksınız? İyi mi?
Olabildiğince yavaş gelmeye çalış.
Çok mu hızlı oluyor?
Evet, yani senin o şey eliyle gitmen önemli değil. Gelebildiğin kadar yavaş gel.
Tamam.
Çevrende araba falan varsa onlarla birlikte gelme.
Tamam.
Tek gelmeye çalış.
Tamam, okey.
Tamam.
Umarım olmuştur. Yandık kral, yandık.
Denge esastır kral. Koyuyorsun kendi kendine gidiyor. Yapıştır. Yakala kral, yakala. Yapıştır baba. Oğlum çok güzel lan. <laughs> Oh. <laughs> Geç geç geç. Çapraz durmamız lazım. O yüzden daha iyi çıkıyor görüntüler arkadaşlar. Allah bugün öyle bir gazlamak istiyorum ama fotoğraf çekimlerinden dolayı normal gidiyoruz seyrinde. Ama böyle de keyifli oluyor. Şu an söyleyebilirsin. Sesten duymuyordum. Tamam. Tamam, biz bekliyoruz o zaman. Çok güzel yerler. Manzara alev alev.
Sigara içiyorsun. Gerçi sen içmiyordun. 2 dakika mola verelim mi?
Dur kapat onu da anlamadım ya.
2 dakika mola verelim mi?
Aynen daha iyi olur. Biz de yanıyor. Tamam mıdır?
Ne haber abi?
Eyvallah çok şükür, seni sormalı. Sen nasılsın? İyi mi? Harika. Tamam.
Şey yapsana, aynı poz yap, bir de şöyle şöyle dur.
Şöyle mi duruyor?
Aynen. Aynı yere tekrar gel abi. Araba
Benim abi.
<laughs> Adamsın.
Ta kemerlerden takip.
Allah'ını seversen. <laughs> En sonunda yakaladım de. Allah bunlar bitmeyecek.
Kral. <laughs> Fena oldu.
Dediğimi unutma, bizden uzakta durmaya çalış. Bizden uzakta durmaya çalış, unutma.
Kanka onların uzağında dur böyle, şeridin orada dur, öyle çeksinler. Let's go. Of, kara dumanlı.
Abi burada da çekelim.
Aman aman. Telefon aşağı gitti.
Ne oldu?
Telefon. <laughs>
Şey, tam.
Hem uzun da yol.
Evet, bu şu yokuş efsanedir ya, bayılıyorum burada.
Gazlıyor musunuz? Dikkat edin kendinize. Evet, sizin için bayağı kısa kısa kayıtlar da alıyorum. <laughs> Uzun uzun arka çekimler. Çekimler gün boyu devam ediyor. Bayağı fena fotoğraflar alıyoruz. Tabii bunların montajları falan da olacak. Oğlum var ya, yani yaklaşık 4-5 saatten beri çekiyoruz fotoğraf, video. Artık kask öyle bir hale geldi ki bana. Sanatsal bir hale geldi. Yakıyor artık. Cidden bir yerlere gidip böyle bir soğuk bir şeyler içmek istiyorum.
Ama harika. Emeğimizin karşılığını alacağız tabii ki de. Yani çok güzel çekimler oldu. Sadece fotoğraf çekimleri için. Ne oldu?
Güzel güzel çekmiş bayağı. Yeter yeter, güzel çekmiş bayağı. Tırcı geliyor ama bak. Tırcı da adam gidelim çıkamıyor bile amına koyayım.
Elini şuraya getir bak.
Aynen. Tam sanatsal olmuş.
Aa sen tersten geldin tekere kaldırdın ya, bir de böyle geldin BMW'ci. <laughs> Böyle.
Allah Allah. Yapıştır kral. Ok gibi lan, ok gibi maşallah. Koçum benim. <laughs>
Dur abi bura bura. Nereye gidiyor?
Hızımızı alamadık. E tamam, arabayı almaya ne gerek var ki?
Öyle mi yapalım?
E tabi canım, arabayı niye alıyorsun?
Tamam.